Neova Sigorta Hayatımız Sigortalı programını sunar.
Hayatımız Sigortalı başlıyor. Hoş geldiniz programımıza. Bugün sigorta satış kanallarının en önemli satış kanallarından biri Sigorta Brokerleri Derneği Başkanı Mehmet Genç konuğumuz. Sigorta brokerlığını konuşacağız. Ne işe yarar artık, kimler hizmet alıyor kendilerinden. Mehmet Bey hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum, hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyiz. İnşallah daha iyi olacağız. Sektör iyi olunca bizler de iyi oluyoruz tabii.
İnşallah.
İsterseniz sigorta brokeri, broker diyorum, broker deniyor. Biraz ben de dilim şey yapabiliyor. Lütfen kusuruma bakmayın. Nedir işi? Yani bir sigorta acentesini biliriz. Şimdi bir de sigorta brokerı çıktı. Biraz isterseniz bilmeyen izleyenlerimize oradan başlayalım kısaca.
Evet, çok kısa. Esasında sigortacılığın ilk başlangıç noktası İtalya'daki şehir devletlerinin dışarıya dönük limanlardan yaptıkları nakliyat işlerinin risklerini belli sandıklarda karşılamak üzere başlattığı bir operasyondur sigortacılık. Tabii sigorta şirketleri ufak sandıklar halinde başladığında emniyet sandıkları olarak daha sonra sigorta şirketlerine dönüştü. Bu arada ilişkileri yürütmek üzere aracılara ihtiyaç duydu. 1830 yılında ilk defa İngiltere'de broker sözü kullanıldı aracı kurumlar için. Brokerin tam karşılığı şudur. Bulunduğu sektördeki bilgiye hakim olup ilişkisine bu bilgiyi yükleyip müşterinin menfaatlerini sigorta şirketleri karşısında muhafaza eden aracı kurum. Yani müşteriyi temsil ediyor.
Şimdi sigorta acentesine gittiğin zaman sigorta acentesi de şirketleri temsil ediyor değil mi? Yani sonuçta diğer fark nedir?
Evet.
Yani birden fazla sigorta şirketiyle çalışıyor olmak, tabii siz yani menfaat kolladığınız için sigortalının o zaman birçok sigorta şirketinden teklif alıyorsunuz değil mi?
Evet.
Şimdi burada tam bir fark olarak şey yaptığın zaman önce broker herkes olabiliyor mu? Onu sorayım size.
Hayır, broker olmak için bu işin en tepesindeki kişinin en az şirket yönetimi açısından ve bilgi açısından 10 yıllık tecrübe şartı var. Bir de 4 yıllık yüksekokul mezunu olma şartı var. Bu bir. İkincisi, Brokerların temelde 3 tane branşı var. Bir tanesi elementer branş, bir diğeri hayat branşı, bir diğeri de reasürans branşı. Bunlar da bu lisansları almak, ruhsatları almak için bu branşlarda da yine 5'er yıllık tecrübeli şirketin yöneticilerinin olması lazım. Bunların da yüksekokul mezunu olması lazım.
Peki bu hazine onayı da gerekiyor değil mi şirket kurulumunda?
Evet, Sigortacılık Genel Müdürlüğü hazineye bağlı.
Evet.
Onların denetiminden geçiyor. Biz bu operasyonda daha ziyade brokerları temsilen ve hazine nezdinde onların bürokratik işlerini yürütmek için kurduğumuz bir dernek var. Bu dernek 1996 yılından beri faaliyette. 96'dan beri de bu hizmeti veriyor ama hazine 2008'de bir yönetmelik çıkarttı brokerlarla ilgili. Bu yönetmelikte sivil toplum örgütü olarak da Sigorta Brokerleri ve Reasürans Derneği'ni yetkili kıldı. İşlemleri bizim üzerimizden yürütüyor hazine. Yani bizi denetliyor, eğitimimize, lisans alma yeterliliğimize, işimizin denetlenmesine bakmak için dernek üzerinden işlem yürütüyor. Ben de temsilen 2 yıllık bu derneğin başkanlığını üstlendim.
Yani başkansınız. Peki kaç tane broker var hizmet veren?
Türkiye'de 111 broker var. Şöyle karşılaştıralım. Realitede gerçekten hakkıyla üretim yapıp çalışan 6500 acente var. Nispeten hakkıyla acente olmak üzere portföy oluşturacak da buna belki bir 6000 acente daha koymak lazım. Toplam realitede 12.000 civarında acente var. Buna karşılık 111 broker var.
Peki siz prim üretiminin ne kadarını karşılıyor?
Biz yüzdeye yaklaşık 12'sini 111 broker üretiyor. Hemen hemen %65'ini de sektörün 12-12.500 civarında acente üretiyor. Bu size bir fikir verebilir büyüklük açısından.
Evet. Siz tabii sonuçta farklı, yani broker denince aslında biraz kurumsal bir yapı akla geliyor. Şimdi pek yani sizlerden kim hizmet alabiliyor? Ben bir tüketici olarak yani bireysel sigortalar yaptırmak için broker'ın kapısına gidebilir miyim?
Tabii gidersiniz. Çünkü mesela Fransa'da 14-15 bin broker var. Sadece tarım sigortası yapan brokerlar var. Sadece iş kazaları üzerine çalışan brokerlar var. Bunların mesela çalışanları da az. Uzmanlık gerektiriyor. Yani brokerla acenteyi temelde ayıran en temel konu acenteliğe başlayan kişi önce çevresine güvenerek ilişkisinin üzerinden bu mesleği edinmeye çalışıyor. Yani Türkiye realitesine göre konuşuyorum. İlle de kural değil bu. Ancak broker İlişkiden daha ziyade hazine öyle istiyor. Temelde bilgi merkezli olmasını istiyor. Yani tüketici haklarını muhafaza edecek, tüketicinin ihtiyacı olan ürünleri oluşturabilecek, onlar için özel poliçeler yazdırma yeteneğine sahip olacak, teknik personeli buna uygun olacak. Yani daha ziyade ilişki de şart ama merkezde bilgi var.
Peki burada sonuçta sizin müşteri portföyünüz içerisinde bireysel sigortalıların sayısı biraz daha az galiba. Daha çok kurumsal büyük sanayi şirketleri ve brokerlerle çalışmayı tercih ediyor. Eğer bu doğruysa neden?
Çünkü bu branşta detaylı bilgiye ihtiyaç var. Konuşulan meblağlar yüksek. Yani risk meblağları, teminat miktarları çok yüksek. Bu yüzden gelişi güzel bir ilişkiye bırakılacak yanı yok. Uluslararası şirketler gelirken Amerika'dan yahut da Avrupa'dan doğal olarak orada sahip oldukları tecrübelerle ortaya çıkmış özel şartları, wordingleri Türkiye'de de istiyorlar uluslararası olma nedeniyle. Haliyle bu sefer Amerika'daki şirketi hangi brokersa Türkiye'de de o broker'ı tercih ediyor. O broker o wordinglerle sigorta sektörüne çıktığı zaman otomatikman beklentiler değişiyor. Yani kurumsal işlerin daha ziyade beklentisi bilgi merkezli. Yani çok detaylı bilgilendiren, geleceği iyi gören, hasar ortaya çıktığı zaman boşlukta kalmayan, gri alanı olmayan yerleri broker tespit ediyor. Bunlar için eğer Türk sigorta sektörü yetersizse uluslararası piyasadan reasürans yaparak bu teminatı Türkiye'ye getiriyor ve Türk sigorta sektörüyle ortak bir çalışma yaparak bu büyük kurumları sigorta teminatını altına alabiliyor. Ancak gittikçe bu alan bireysele doğru da yansımaya başladı. Çünkü toplumda beklentiler yükseldi, gelir ve kültürel özellikler, düzeyler değişti. Değişince bilgi yine ön plana çıktı. Dijital ortamda artık her şey o kadar açık seçik net ki en ufak bir araç, yani şöyle düşünün, 20-30 bin liralık arabalardan bahsetmiyoruz. Milyon TL'lik arabalar var.
Filolar var.
Filolar var. Şimdi haliyle şahsi olarak düşünecek olursak sağlık poliçelerindeki teminat oranları yükseldi, araçların bedelleri yükseldi, sahip olunan evler, servetler değişti. Bireysel poliçelerde neredeyse kurumsal değerler boyutuna taşınınca bu alanda da brokerlara ihtiyaç oluştu. Bu yüzden brokerlar bu alanla ilgili de çok ciddi çalışıyor.
Yani bir zenginleşme olursa eğer değerler artınca doğal olarak, değil mi?
Broker hazırdır. Evet, hazır.
Peki o kurumsal kısmında da çok kısa bir şey sorayım, öyle devam edelim. Siz yurt dışından gelmiş, burada yatırım yapmış büyük dev bir şirket var ve bir brokerle çalışmak istiyor, size geliyor. Siz bu aşamada nasıl bir işlem yapıyorsunuz? Yani o riskini mi önce ölçüyorsunuz? Yani sonra mı işin mali boyutu devam ediyor?
Öncelik böyle işletmelerde mevcut sektörün özelliğine göre risk ölçümleri yapılıyor. Risk mühendisleri tarafından bir raporlama yapılıyor. Bunların değerleri ve riskleri ve alınacak önlemler tespit ediliyor. Mesela bu alınacak önlemler tespiti son derece önemli. Çünkü sigorta şirketi tek taraflı olarak üstüne gelen bir müşteri ve broker değil, aynı zamanda müşterisine önlem aldırtmış, sigorta şirketini muhafaza eden, koruyan, çünkü sonuçta o sigorta şirketinin arkasındaki reasürörü de sigorta brokeri buluyor. Yani sigorta brokeri çoğu zaman sadece tabii yani sigorta şirketinin üzerine aldığı riski yurt dışına plase etmesidir, satmasıdır, riskini sat.
Reasürans kısmına bir açıklık getirelim izleyenlere. Yani sigortanın sigortası diyelim.
Evet, sigortanın sigortası.
Peki.
Burada da aracı kurum yine sigorta brokeridir. Eğer reasürans ruhsatı var ise.
Peki burada sonuçta siz bireysel tarafa da hizmet veriyorsunuz, kurumsal. Şimdi 111 tane şirketten bahsettiniz. Şimdi izleyen ben ya brokerle çalışmak istiyorum derse size nasıl ulaşacak? Yani sizi broker diye mi arıyorlar sizi, sigorta broker?
Şimdi brokerlerin tabii web sayfaları var. Bir. İkincisi eğer bireysel ise Sigorta Brokerler Derneği'nde bunun listesi var. Bulunduğu bölgeye yakın, büyüklüğüne bakar, teklif ister. Eğer o teklifi verebilecek ilgiyi görüyorsa o brokerla çalışma imkanına sahip olabilir.
Peki o zaman şimdi bu konunun biraz hemen bitişiğindeki bir konuya geçip çok gündemde dijital sigortacılık ve bunları yapan şirketler de brokerler doğal olaraktan. Sizin bakış açınız nedir? Yani işte artık internetten sigorta satışı ve bunu tabii broker şirketleri yapıyor birçoğunu. Sigorta şirketlerinin de var. Sizin bakış açınız nedir? Yani internetten sigorta alınır mı?
Şimdi alınacak poliçe tipleri var ama orada bir ufak bir açıklamaya ihtiyaç var anlaşılması için. Sigorta sektöründe temelde 3 tane kanal var. Sigorta acenteleri sayıları itibariyle büyükler ve pastada da payları büyük.
Her yerdeler onlar zaten.
Evet.
Yani.
İlişkileri de en ufak yerde, yani 50 bin kişilik kasabada 3 veya 4 tane acente oradaki ihtiyacı gideriyor. Bunlar son derece kıymetli aracı kurumlar. Yani hizmetleri açısından da bakacak olursak. Bir tane kanal bu. Bir diğer kanal sigorta brokerleri. Bir diğer kanalda banka üzerinden yapılan sigortacılık, bank reasürans. Şimdi bu üç kanalın kullanabileceği enstrümanlar var. Enstrümanlarla kanalları birbirine karıştırmamak lazım. Enstrümanlar saha elemanı, direkt satış ekibi kullanabilir. Üçü de kullanabilir ki kullanıyor. Yani özellikle brokerlar ve acenteler saha elemanı kullanıyorlar. Prodüktör olursa prodüktörleri kullanacaklar. Prodüktörlük başka bir konu. Ama çağrı merkezini kullanabilirler. Yani çağrı merkezleri sadece banka kanalının ve brokerların kullandığı enstrüman değil. Büyük acenteler de bu operasyonu yapıyor. Bir diğeri de internet üzerinden satış. Bunlar Kanal değil, enstrüman. Bu üç kanal bu enstrümanları kullanabilir. Bununla ilgili ne lazım? Birincisi bilgi lazım. İkincisi tecrübe lazım. Üçüncüsü sermaye lazım. Haliyle küçük acentenin bunları yapabilme yetisi zorlaşıyor. Ama bir broker, bir banka, bir büyük acente bunu rahatlıkla yapabiliyor. Ama küçük brokerların içinde de ben biliyorum ki internet üzerinden çok başarılı satışlar var. Yani orada zeka, akıl çalışıyor. Paranın yetişmediği yerde yeni nesil insan girdiği zaman yeni nesil teknolojiyi kullanarak değişik poliçeler, seyahat poliçeleri, ondan sonra trafik poliçeleri, konut poliçeleri sattıklarını görüyorum. Bu da pazarı genişleten, bireysel poliçelerin satışını arttıran son derece önemli atılımlar ve bu yeni nesil insanımız, gençlerimiz bu yapıyı değiştirecek. Ben ona inanıyorum.
Peki. Sizin bir 2023 hazırladığınız araştırma raporunuz var. Hemen ona geçmeden çok kısa bir şey sorayım. Twitter'dan da izleyenler soru sorabiliyorlar programımıza. Biz acenteler hep tanıyoruz, arkadaşımızdır, ulaşırız ama hasar anında biz brokerlerin ne gibi bir hizmetleri var diye de bir soru işareti var. Onu da soruyor okurlar. Yani sizin acenteden farkınız nedir bir broker olarak hasar anında bireysel sigortalılar açısından?
Tabii,
Yani size de acenteye ulaştıkları kadar kolay ulaşabiliyorlar mı? Onu sormak istiyorlar herhalde.
evet. Şimdi tabii ki brokerların da bir sisteme ve düzeni var. Bu sistem ve düzen içerisinde onlara ulaşmak da mümkün. Çoğu broker zaten mevcut ilişkilerini muhafaza ederek neredeyse çok büyük Amerikan şirketleri için bir şey diyemem ama acentelikten brokerlığa geçmiş olan arkadaşlarımızın çoğunun çalışma şekli öyledir. İlişkisinde acente gibi ama profesyonel operasyon yürütmede de broker gibi çalışan, belki de sizin ifadenizle işte kıymalı pizza. <laughs> Yani bu Türkiye'de böyle bir geçiş dönemi var. Yani salt pizza yapamazsınız, salt kıymalı pide yapamazsınız. İlişkilerini muhafaza eden 111 broker'ın ciddi bir bölümü operasyonu öyle yürütüyor. Haliyle bir de organize oluyorsunuz. Yani hasara bakan ekibiniz, ondan sonra servislere bakan ekibiniz, müşteri memnuniyetini sağlayan ekibiniz, hatta sahada çalıştırdığınız satış temsilcileri bile mevcut portföyü muhafaza etmek ve ileriye gitmek için ilişkilerini müşterilerle hafta sonu bile arandığında rahatsızlık yaşamıyorlar.
Kurmak zorunda. Peki 111 tane broker sizce yeterli mi? Yani bunların sayısı artmalı mı?
Hayır.
Ya da bu brokerler sadece büyük şehirlerde de var sadece? Yani orada mı toplular? Mesela Kayseri'de bir broker firması var mı?
Ya Trabzon'da var, Bodrum'da var, İzmir'de var, Ankara'da var, Adana'da var.
Atıyorum.
Sanırım Kayseri'de evet.
Yavaş yavaş illere dağılıyor o zaman.
Evet, evet.
Peki biraz bize isterseniz raporunuzdan bahsedin. O çok güzel bir araştırma. Ben de bir göz attım. Siz 2023'e brokerler nasıl hazırlanıyor?
Evet. Şimdi dünya değişiyor. Global bir dünyanın içinde bilgi akışı son derece büyük ve uluslararası şirketlerin beklentileri ve teknolojik olarak haberleşme, telekomünikasyon, internet üzerinden bilgi alma dünyasına baktığımız zaman yeni neslin beklentileri farklı. Biz bugünkü halimizde yeni neslin ihtiyaçlarını karşılayacak pozisyonda olamayız. O zaman bu olayın gerisinde kalırız. O yüzden sektörümüze giren yeni kuşak yöneticilerimiz de bu geleceği kendileri de yaşadığı için, yani futuring dediğimiz gelecekteki dünyayı bugün kurmak. Esasında Batı bunu yapıyor. Bizim geleneğimizde, anlayışımızda da var. Mesela İslam dünyası da futuring'tir. Yani ahiretine göre kendini inşa et. Sonra ne olacak, başına ne gelecek ona göre inşa et. Bu unutulmuş mesela. Geleneğimizde de olan bir şey. O yüzden gelecekte başımıza gelecek olanları iyi analiz etmeliyiz. Bugün gereken önlemleri almalıyız ve geleceğin sıkıntılarını bugünden zamana yayarak çözerek ilerlememiz lazım. Beklentiler değişti, gelir seviyesi değişti, kültürel yapı değişti, habere alma hızları değişti. Bu yüzden mevzuat hızlı değişiyor. Esas konu bu. Yani devlet pek çok alanda Avrupa Birliği müktesebatına göre düzenleme yaptığında siz eğer buna hazır değilseniz bu olayın arkasında kalırsınız. 2023 beklentisi, yani 2013'te başladık biz bu raporu hazırlamaya. 10 yıllık projemizde bizim dünyamız daha dijital olacak. Çağrı merkezimiz daha ön plana çıkacak. Yani ilişkilerin hızlandığı yerde yüz yüze görüşmelerin getirdiği sınırlamalar var. Çok hızlı cevaplar isteniyor. Yani zamanla yarışan bir dünyanın içindeyiz. Ama bilgiyi eksiksiz vermemiz lazım. En büyük problem bu. Tabii yüz yüze görüşmenin sağladığı büyük kolaylıklar var.
O sıcaklığı sağlayamasa da.
Tabii sıcaklıklar var. Biz Türk insanı olarak, yani Anadolu insanı olarak bundan vazgeçmiş değiliz. Bu kötü bir şey değil. Ruhsuz bir şey olmasını istemiyoruz. Ama teknolojinin getirdiği sonuçları sektörümüze yedirmemiz lazım. Bazı poliçeler var. Tartışmasız internet üzerinden satacak. Tartışmasız çağrı merkezi üzerinden satacak. Ama bazı poliçeler var. Mümkün değil bunlar bu kanaldan satılmaz.
Tabii sigorta güven üzerine kurulu bir sistem. Dolayısıyla bilgilendirme derken siz onu işaret ettiğinizin farkındayım. Bir reklam aramız var. Ondan sonra sohbetimize devam edeceğiz.
Memnuniyetle. Teşekkür ederim.
Neova Sigorta'nın sunduğu Hayatımız Sigortalı devam edecek. Devam ediyor.
Hayatımız Sigortalı devam ediyor. Konuğumuz Sigorta Brokerları Derneği Başkanı Mehmet Genç. Mehmet Bey, isterseniz reklam öncesinde yarım bırakmıştık. Sigorta güven üzerine kurulu ve siz de bilgilendirmenin önemine vurgu yaptınız. İsterseniz çok kısa bir şekilde sigorta brokerleri tüketicilere hizmet verirken bir sigorta danışmanı gibi bir bilgi aktarımında nelere dikkat ediyorlar, bize onunla paylaşın.
Şöyle bakmak lazım. Türk Ticaret Kanunu'nun 2012 Temmuz ayında yürürlüğe girmesiyle beraber merkeze tüketici hakları konuldu. Artık sigorta şirketleri, aracı kurumlar, bankalar hemen hemen tüketici haklarını merkeze koyarak hareket etmeye başlamak zorundalar. Borçlar Kanunu, Rekabet Kanunu, keza diğer alandaki sigortacılık kanunun bile şekillenmesi tüketici haklarına bağlı olarak ticaret kanununda nasıl yer alıyorsa tüketici haklarına bağlı olarak organize edilmek zorunda. Yani artık Türkiye şunu bilmeli, merkezde tüketici hakları kanunu var. Ticaret kanunu buna göre düzenlendi, borçlar kanunu, keza sigortacılık yasası, rekabet kanunu buna göre şekilleniyor. Haliyle tüketici haklarının bu kadar ön plana çıktığı yerde tüketicileri temsil eden brokerların buradaki inisiyatifleri ve yapılanmaları oldukça ön plana çıkmış durumda. Bunun birinci etabı bilgilendirme. Şimdi sigortacılıkta bilgilendirme için benim nacizane yani meslektaşlarımla paylaştığım bir konu var. Bir KOBİ sigortacılığı üzerine düşünecek olsak örnek olarak mevcut KOBİ sigortası yapılırken sabit değerleri vardır bir KOBİ'nin. Binası, emtiyası, makinaları, demirbaşları. Bunların standart doğal afetlere karşı, hırsızlığa karşı, yangına karşı sigortası yapılır. Bu standart bir iştir. Bunu hemen hemen tüketici artık biliyor. Ama gün geçtikçe artık bilinmeyen boyutlar var ki bunlardan bir tanesi mesela cihazların arızalarıyla ilgili konu, ihtiyaç hasıl olmuştur. Makinaların bozulması, elektronik cihazların arıza yapması, bununla ilgili teminatları o poliçenin içine koymak, bunun öncülüğünü yapmak brokerların önüne bir görev olarak gelmiştir. Bir ikinci hareket finansal kayıplar. Yani bir işletme zarar görürse o zarardan sonra kaybettiği değerlerin parasını alabilir, riskinin tazmini sağlanabilir ama pazarda uğradığı kayıplar var, kar kaybı gibi. Bir üçüncüsü parasal hareketler. Yani parasını transfer ediyor, kasasında tutuyor. O da yetmez. Çalışanı suistimal edebilir. Emanet edilen şeyi alıp götürebilir. Mal olabilir, para olabilir. Bu parasal hareketler. Etti üç. Bir diğer dördüncüsü ki En önemli konu tüketici hakları açısından sorumluluk sigortaları. Bunlar zorunlu hale geldi. Yani komşuluk sorumluluk, kiracı sorumluluk, üçüncü şahıs sorumluluk, işveren olarak işçilerin o işletmede çalışırken uğradığı zararlara dönük sorumluluk poliçeleri, yani hukuksal boyut. Şimdi böyle baktığınız zaman olayın bir finansal boyutu, bir hukuksal boyutu, bir teknik boyutu, ondan sonra bir parasal boyutu. Bakın kaç tane kalem saydık. Brokerlar böyle bir çalışmayı yaparken sigorta şirketlerinden şunu istediler. Dediler ki artık tek poliçede bunların hepsini görelim. Bir KOBİ sigortasında müşteriye bunları açıklayalım, bütünlüklü görsün. Broker'ın işi sigortacılığı bilgilendirirken bütünlüklü yapmaktır. Bunun öncülüğünü yapmak. Ama gün geçtikçe artık burada uzmanlık gerekiyor. Mesela sırf sorumluluk poliçeleri üzerine çalışmak, mesleki sorumluluk. Doktorlar olur, mali müşavirler olur, hukukçular olur, eczacılar olur. Sırf bunun üzerine çalışacak brokerlara ihtiyaç var. O yüzden bilginin uzmanlığa dayandığı bir dönemde siz sadece ilişkilerle, kısmi bilgilerle bu ilişkileri yürütemezsiniz. Neden? Sorumluluk poliçeleri bile artık çok ciddi bilgi ister. Neden? Hukuksal boyutu var. Yaşadığımız dünyada artık ilişkiler ahbap çavuş ilişkileriyle yürümüyor. Hukuksal boyutta yürüyor. O yüzden brokerların işi bilgilendirme merkezli tüketici hakları kanununa göre, günün ihtiyaçlarına göre kendini şekillendirmek zorunda.
Her geçen gün önemi de devam edecek.
Evet.
Peki son programımızın ne yazık ki sonuna geldik. Son olarak şunu da sorayım ama çok kısa cevap alayım, bitirelim.
Buyurun.
Sigorta şirketleriyle çalışıyorsunuz. Onlarla da aranız iyi olması gerekiyor değil mi?
Evet.
Nasıl onlarla ilişkileriniz?
Şimdi sigorta şirketleri bizim en önemli paydaşımız. Çünkü merkezde onlar oturuyor. Onların merkezinde de sermayedarları var. O yüzden bu kurumlar bir vakıf değil. Kazanç peşindeler. Haklılar. O yüzden bizim sigorta şirketlerine riski götürürken iyi analiz etmemiz lazım. Doğru bilgi vermemiz lazım. Müşteriyi uyandırıp, önlem aldırıp, riski azaltarak sigorta şirketlerine bu riski satmamız lazım. Yoksa şirketler zarar ederse birkaç yıl içerisinde o işletmelere, o kişilere teminat bulmakta zorluk yaşarız.
Evet. Peki. Çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Bir programın daha sonuna geldik. Gelecek hafta farklı konu ve konukla tekrar birlikte olmayı umut ediyoruz. Hoşçakalın.
Neova Sigorta Hayatımız Sigortalı programını sundu.